Tahterevalliy'e binelim mi?
Olur. Daha yükseğe, daha yükseğe.
Ayfer gelip sizinle öyle nasıl konuşur aklım almıyor.
Söylediklerinde haklılık payı vardı Halil.
Ne olursa olsun Münevver Hanım, bu size saygısızlık yapma hakkını vermez.
Saygısızlık yapmadı. Ayfer sadece kocasını ve ailesini düşünen bir kadın. Aynı benim ailemi düşündüğüm gibi. Halil, Pakize ve Yasemin'i artık bulmalıyız.
Bulacağız Münevver Hanım. Ne olursa olsun onları bulacağım.
Onları bulamadığımız her gün kendimi köşeye sıkışmış gibi hissediyorum. Belki de o gün o yüzden aşırı tepki gösterdim.
Hayır Münevver Hanım. Orada siz haklıydınız. Benim de niyetim Yasemin'in yaşadığı yeri bir an önce öğrenmekti. Ama bir hata yaptım. Hem de büyük bir hata. Bundan sonra sizin onayınız olmadan tek bir adım dahi atmayacağım.
Olan oldu Halil. Bundan sonra yaptığımız hatalardan ders çıkarıp önümüze bakacağız.
Anneanne bak uçuyorum.
Kızım düşeceksin.
Tamam anneanne.
O senin anneannen mi?
Evet, yanındaki de Halil amcam.
Bak o da benim dedem.
Sakalları ne kadar beyaz.
Senin anneannende neden sakal yok?
Kadınlarda sakal olmaz akıllım.
Benim dedem bana her zaman çikolata alıyor.
Benim anneannem de bana alıyor.
Bugün dondurma da aldı.
Benim anneannem istesem 2 tane alır.
Benim dedem istersen 5 tane alır.
O kadar dondurmayı ye de sonra hasta ol. Biliyor musun biz böyle kocaman bir konakta yaşıyoruz. Anneannemin o konak. Bir de o konağın kocaman bir bahçesi var.
Benim dedemin de kamyonu var.
Kamyon mu? Hep pis, kötü. Benim anneannemin büyük bir arabası var.
Anneannen neden öyle kıyafetler giymiş? Çok süslenmiş. Bir de yüzünü o kadar boyamış. Dedem çirkin insanlar yüzünü o kadar boyar dedi. Senin anneannen çok mu çirkin?
Benim anneannem çok güzel. Sen kendi dedene bak.
Oh!
Ben hemen bakıyorum.
Timur oğlum bir şey oldu mu?
Kusura bakmayın.
Benim anneannem çok güzel bir hanımefendi. Hanımefendiler öyle giyiniyor. Yüzlerine boyalar sürer.
Mineciğim.
Beni yere düşürdü dede.
O da anneanneme süslü dedi, yüzü boyalı, çirkin dedi.
Çirkin işte çirkin. Hem de süslü.
Benim anneannem çok güzel. Sen kendi dedene bak.
Çocuklar işte.
Öyle efendim. Bir bakarsınız gülerek oynarlar. Sonra bir anda da kavgaya tutuşurlar. Aslında çocuk olmanın da farkı bu.
Tekrar kusura bakmayın.
Kusura bakılacak bir şey yok efendim. Kusur görenindir.
Hadi özür dile arkadaşından.
Anneanne ama ilk o başlattı.
Özür dile dedim.
Özür dilerim.
Hadi Timur, sen de arkadaşından özür dile.
Ama dede.
Timur.
Özür dilerim.
Çocuklar barıştığına göre size güzel günler dilerim efendim.
Ben de size güzel günler dilerim efendim.
Ama bak anneanne ne yapıyor?
Sen de bakma arkana. Hem küçük hanımlara böyle kavga etmek yakışıyor mu?
Ama sana çirkin dedi, süslü dedi, yüzü boyalı dedi.
Bunları seninle eve gidince özel olarak konuşacağız, tamam mı? Hadi yürü.